Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhabalar. Şimdi ikinci dereceden denklemlerle ilgili soru çözüm videomuza tekrardan hoş geldiniz. İlk sorumuzla başlayalım. İkinci dereceden bir denklem olduğunu söylüyor bize buradaki ifade ve dikkat ederseniz bir, iki, üç tane öncül var ve bizden bunlardan hangilerinin doğru olduğunu soruyor. İlk yapacağımız şey yine bu konu anlatım kısmında çözdüğümüz ilk soruya benzer bir örnek. İkinci dereceden olduğu için burada x küplü terimin bulunmaması gerekiyor. O yüzden burayı hemen sıfırlıyoruz arkadaşlar. Yani k eksi iki eşittir sıfırdan k değerini böylece iki olarak bulmuş oluyoruz. K'ya iki yazdıktan sonra burası sadeleşiyor. Devamında ise ikinci derece olması için x'in kuvvetinin, yani şuradaki ifadenin de iki olması gerektiğini biliyorum. P buradan beş olarak çıkmış oluyor. Denklemi tekrar düzgün bir şekilde yazacak olursak x kare artı iki x artı bir eşittir sıfır olarak geliyor. Ki siz buranın x artı birin karesi olduğunu biliyorsunuz. Ve buradaki denklemi sıfır yapacak olan x değeri eksi bir bu denklemin bir köküdür diyeceğiz. Dikkat ederseniz p eşittir beş demiştik. P eşittir beş birinci öncül doğru. K eşittir ikiyi biz zaten bulmuştuk. İkinci öncül de doğru. X eşittir eksi bir denklemimizin kökü oldu. Bu da doğru. O yüzden cevap hepsi doğru olduğundan A seçeneği diyoruz. Hemen ikinci soruma geçiyorum. İkinci sorumda ise arkadaşlar ax kare artı bx artı c ifadesi var. Denklemin kökleri x bir ve x ikidir demiş. Buna göre büyük kök kaçtır diye bize soruyor arkadaşlar. Burada şunu kullanarak size pratik bir çözüm göstereceğim. A eksi b artı c eşittir sıfır diyerek, yani buradaki b'yi karşı tarafa aldık. Benim buradaki denklemde bunu elde edebilmem için x yerine ne yazmam gerekir? Eksi bir. O zaman ben x yerine buradaki soruda eksi bir yazacak olursam denklemimiz ne gelir arkadaşlar? A eksi b artı c eşittir sıfır olarak gelir. Demek ki benim köklerimden bir tanesi hangisi diyoruz? Eksi bir. Peki köklerimden birini şurada eksi bir kabul edersem toplamlarının beş olabilmesi için diğer kökümün kaç olması gerekir? altı. Demek ki burada büyük olan kökü sorduğundan dolayı cevabımız Edirne diyoruz. Sıradaki soruma hemen geçiyorum. X kare artı üç x eksi iki denkleminin bir kökü k olduğuna göre. Burada hemen denklemi sağlattığı için bu k değeri burada x gördüğüm yerlere k'yı yazıyorum. Yani ne olur arkadaşlar? K'nın karesi artı üç k eksi iki eşittir sıfır. Bir kenarda dursun. Bunu şimdi nasıl kullanacağımızı gösteriyorum. Genellikle baştaki ve sondaki ifadelerin birbirleriyle çarpımları bize şuradaki çarpanları verecektir zaten. Dikkat edersek k ile şu son terimi çarparsam K'nın karesi artı üç K biçiminde çarpım olarak geliyor. Çarpı ikinci kısım, yani ikinci ile üçüncüyü çarpacak olursak bunları içeride tek tek çarptığımızda gelecek olan ifade şudur. K'nın karesi artı üç K artı iki diyoruz. Dikkat ettiyseniz K'nın karesi artı üç K eksi ikiyi karşıya atarsam şurası iki olarak gelecek. O yüzden bunlara da tutup iki yerine yazabilirim. iki buradan, iki artı iki de dört buradan geleceği için iki çarpı dörtten aradığımız cevap sekiz, yani C seçeneği oluyor. Sıradaki soruma hemen geçiyorum. Bize bir tane iki x kare eksi üç x artı delta eşittir sıfır denklemini vermiş ve bu denklemin diskriminantı delta olduğuna göre o zaman arkadaşlar hemen delta eşittir b kare eksi dört a c'yi kullanıyorum. Dikkat ederseniz b'nin karesi yani eksi üçün karesinden dokuz eksi dört çarpı a dediğimiz iki çarpı c dediğimizse delta geldi ve bu işlem zaten delta'ya eşit. Buradan eksi sekiz delta karşı tarafa atarsak dokuz delta eşittir dokuzdan delta'yı kaç buluyoruz arkadaşlar? bir. Hemen şöyle düzeltelim. Bizden denklemin küçük kökünü istemiş. Ben gelip bu denklemde delta yerine eğer bir yazacak olursam denklemi çarpanlara ayırırsak denklemimizin çarpanlara ayrılmış hali arkadaşlar iki x eksi bire x eksi bir olarak geliyor. Eşittir sıfır. Buradan x'in kökü bir bölü iki iken buradan x'in kökü bir olarak çıkıyor. Bizden küçük kökü istediği için aradığımız cevap Adana olmuş oldu. Sıradaki soruma hemen geçiyorum vakit kaybetmeden. A bir doğal sayıdır. X kare artı dört x artı a eşittir sıfır denkleminin kökleri rasyonel sayı olduğuna göre a'nın alacağı kaç tane farklı değer vardır demiş. Arkadaşlar burada a bir doğal sayı olmak üzere kökler rasyonel olması demek köklerinin aslında köklü sayı olmaması anlamına gelir. Köklü sayı değil. Bu tip durumlarda yapmanız gereken mantığı söylüyorum arkadaşlar. Bu tip soruların genellikle tam kare olması gerekir. Tam kare olması demek de şu anlama gelecek. Bir ifadenin tam kare olması deltasının sıfıra eşit, yani iki tane eşit kökünün olacağı anlamına geliyor. Öyleyse delta eşittir on altı yani b kare eksi dört çarpı a çarpı c'den ya sıfıra eşit olur ya da tam kare olacağını unutmayalım. Yani iki tane durumumuz var. Hemen şöyle devam ediyorum. Buranın rasyonel bir ifade çıkabilmesi için x yerine hangi değerleri verebiliriz tam kare çıkabilecek şekilde? A'ya sıfır kullanırsak on altı eksi sıfırdan on altı bir sayının karesidir olur. İkincisi Delta ifademizi hatırlıyorsanız köklerden ayrılırken şöyle bir şeyden de bahsedeyim. Eksi b artı eksi kök delta bölü iki a'dan bahsetmiştik. Yani burada delta'nın tam kare olmasının şartı kökten çıkabilmesi için. Çünkü kökten çıkarsa kökümüz rasyonel olur. Bunu unutmayalım. O yüzden deltayı tam kare olabilecek sayılar olarak deniyoruz. Ve devam ediyorum. A'ya burada ayrıyetten üç verebilirim. Neden? Çünkü on altı eksi on iki gelir, dört çıkar. dört de bir tam kare bir sayıdır. Kökten çıkabilir. Ve son olarak A ifadesine dört de yazabiliriz. O da sıfır yapacağı için sıfır da kökten tam bir şekilde çıkacaktır diyoruz. Yani A'nın alabileceği kaç tane farklı değer bulmuş olduk? üç tane diyoruz. Sıradaki sorumuzda toplamları iki olan iki pozitif reel sayıdan büyüğünün küçüğüne oranı ikinin büyüğüne oranına eşittir demiş. Ben şimdi burada büyük kök ve küçük kök olarak adlandırıyorum. Toplamları iki olacağı için köklerden birine x dersem diğeri onun iki eksi x olan formülü geliyor. Şimdi bize demiş ki şuradan itibaren alıyoruz. Büyüğünün küçüğüne oranı yani x'in iki eksi x'e oranı ikinin büyüğüne oranına eşittir. Yani ikinin büyüğü dediğimiz x'e oranına eşittir demiş. Buradan hemen içler dışlar yapıyorum. Denklemimi yazıyorum. X kare artı iki x eksi dört eşittir sıfır olarak bir denklem elde etmiş olduk. Bana bu denklemin köklerinden biri hangisi olabilir diye sormuş aslında. Hemen deltamıza bakıyoruz. Delta dediğimiz b kare eksi dört a c'den deltayı yirmi buluyorum. Yani sıfırdan büyük olduğu için iki tane kök var. Ve x'i bulurken formülümüz şöyleydi. x bir, x iki olarak birleştiriyorum artık. Eksi b artı eksi kök delta bölü iki a formülünü hepiniz hatırlıyorsunuzdur. Eksi b dediğim buradan eksi iki artı veya eksi kök içerisinde delta yani yirmi bölü iki a. A dediğim katsayı bir olduğu için şöyle iki olarak çıkmış oldu. Buradan köklerim arkadaşlar kök beş artı veya eksi bir biçiminde gelecek. Şıklarda olan cevap ise Edirne olmuş oluyor. Hiç vakit kaybetmeden devam ediyoruz. Yedinci sorumuzda arkadaşlar denkleminin gerçel sayılardaki çözüm kümesi iki elemandan oluştuğuna göre çözüm kümesinde iki tane eleman varsa buradan ne anlayabiliriz biz? Deltamızın sıfırdan büyük olacağı anlamı çıkıyor. Hemen b kare eksi dört a c yani b'nin karesi otuz altı eksi dört çarpı a çarpı c sıfırdan büyük olacak. otuz altı büyüktür dört k'dan ve sadeleştirirsem dokuz büyüktür k'dan gelmiş oldu. Burada arkadaşlar k'nın alabileceği en büyük doğal sayı değerimiz sekiz olarak çıkmış oldu.
Sıradaki soruya geçiyorum. Çok zor bir soruyla uğraşmadık. sekizinci sorumuzda denkleminin eşit iki tane kökü vardır diyor bize. Burada denklemin iki tane eşit kökü varsa ne olduğunu hatırlıyoruz hemen. Delta'nın sıfıra eşit olacağını hatırlıyoruz. Delta dediğim b'nin karesi yani p kare eksi dört çarpı a dediğim bir, c dediğim q olduğu için p kare eksi dört q sıfıra eşit geliyor. Bu bir kenarda dursun. Bizden alttaki yeni denklemin diskriminantını yani deltasını istemiş. Yine b'nin karesi yani p kare eksi dört çarpı a dediğimiz katsayı bir, c dediğimiz katsayı ise q artı beş. Onu şöyle parantez içinde alıyorum. Eşittir. Ne olacağını sormuş. Hemen açıyorum şurayı. dördü içeriye dağıtırsam p kare eksi dört q eksi yirmi şeklinde geldi. Ben p kare eksi dört q'yu arkadaşlar sıfır olarak biliyordum zaten. Onu burada gelip yerine yazarsam aradığım sonuç sıfır eksi yirmiden eksi yirmi olarak çıkmış oldu. Hiç vakit kaybetmeden devam ediyoruz. A pozitif tam sayı olmak üzere px eşittir x kare artı ax artı yedi polinomu gerçel sayılar kümesinde çarpanlarına ayrılamadığına göre kaç farklı a değeri vardır diye bize sordu. Şimdi burada yapacağımız olay şu arkadaşlar. A pozitif tam sayı olmak üzere çarpanlara ayrılamaması cümlesine odaklanmamız gerekiyor. Çarpanlara ayrılamaması demek ne anlama gelir arkadaşlar burada? Deltasının sıfırdan küçük olacağı anlamına geliyor. Yani köklerimiz elimizde olmayacak. Çünkü ayıramıyoruz hiçbir şekilde. O zaman deltasını sıfırdan küçük alacak olursak b'nin karesi eksi dört çarpı a çarpı c formülünü kullanıp sıfırdan küçük olduğunu söylüyorum. A kare küçüktür yirmi sekiz olarak geliyor. Bizden pozitif tam sayı olduğunu söylediği için kaç tane farklı değer alabileceğini sorduğundan dolayı pozitif olan bir, iki, üç, dört ve beş olmak üzere beş tane farklı a değeri vardır diyoruz arkadaşlar. onuncu sorumuza bakıyoruz. Kökleri gerçel olduğuna göre kökleri var demektir. Ama bir tane mi yani eşit mi ya da iki farklı kök mü onu bilmiyoruz. Yani ne anlama geliyor bu? Deltası sıfırdan büyük de olabilir. Deltası sıfıra eşit de olabilir. Biz bunu ortak çözüm olarak ne kabul edeceğiz arkadaşlar burada? Deltası büyük eşittir sıfır olarak kabul edeceğiz. Hemen b kare eksi dört a c'yi uyguluyorum. B'nin karesi on altı eksi dört çarpı a dediğim katsayı zaten bir çarpı c dediğim katsayı da k artı üç olarak geliyor. Büyük eşittir sıfır şeklinde yazıyorum. Buradaki işlemi alacak olursak hemen on altı şurayı dağıtırsak eksi dört k, şurayı çarptığım zaman eksi on iki büyük eşittir sıfır geliyor. dört k'yı karşıya yollarsak dört büyük eşittir dört k. dörtler sadeleşirse bir büyük eşittir k şeklinde, yani cevabımız Bursa olarak çıkmış oldu. Sıradaki soruya hemen geçiyoruz. K bir gerçel sayı olmak üzere bu denkleme ait olan köklerden biri diğerinin karesidir. Yani köklerden birine eğer a dersem diğer köke a kare dememi benden istiyor. Hemen kökler çarpımına girecek olursak a çarpı a kare kökler çarpımının c bölü a olduğunu hatırlıyoruz. Yani sekiz bölü birden sekiz olarak geliyor. Burayı hemen şöyle düzenleyelim. A küp eşittir sekizden a değerini kaç buluyorum arkadaşlar ben? iki. A dediğim değer iki ise, yani köklerden biri iki olduğunda diğer kökte onun karesi olan dört demektir. Öyleyse ne yapmam gerekiyor? Bunlardan bir tanesini ben denklemde yerine yazdığımda bu denklemi sağlatabilmem gerekiyor. x bir olan iki değerini gelip buradaki denklemde yazalım. İlki ikinin karesinden dört. Burada iki yerine yazarsak eksi iki k artı sekiz eşittir sıfır geliyor ve aradığım k değerini altı olarak bulmuş oluyorum. Evet, sıradaki sorumuza bakıyoruz. Denkleminin köklerinin a ve b olduğundan bahsetmiş bize. Hemen kökleri toplayacak olursam a artı b kökler toplamının eksi b bölü a olduğunu hatırlıyorsunuz. Yani burada eksi b dediğim eksi a bölü a dediğim katsayı zaten bir olduğu için yazmanın bir mantığı yok. Yani iki a artı b ifadem sıfıra eşit olmuş oldu bunu karşıya gönderince. Devam edecek olursak iki kökümün çarpımı, yani a çarpı b dediğim ifade ise c'nin a'ya oranından dolayı burası eksi b olarak geliyor. Ve b'ler sadeleştiğinde aradığım a değerini eksi bir olarak bulmuş oldum. A'yı denklemde eksi bir olarak yerine yazarsam b diye aradığım değerinde iki olduğunu görmüş oluyorum. Benden a'nın karesi artı b'nin karesini istemiş. A'nın yani eksi birin karesi bir olarak geliyor. B dediğim iki değerinin karesi de dört olarak geliyor ve aradığım toplam cevap beş, yani Adana çıkmış oldu. Hemen sıradaki sorumuza bakıyoruz. X kare artı iki x artı k eşittir sıfır denkleminin kökleri x bir ve x ikidir demiş. Buradan şimdi x birin karesi artı üç x bir artı x iki olarak bize bir ifade vermiş. Ben diyorum ki yukarıdaki denklemde x bir ve x ikiyi kullanabilmek adına x bir artı x iki dediğim değer, yani kökler toplamı eksi b bölü a'dan dolayı toplamımızı eksi iki olarak buluyoruz. x bir çarpı x iki yani kökler çarpımı diye adlandırdığım kısım ise c bölü a'dan dolayı k biçiminde gelmiş oldu.
Burada şöyle bir şey yapabiliriz aslında arkadaşlar. Yapacağımız olayı şöyle alalım. Ben sol taraftaki ifadeyi x birin karesi artı iki x bir artı x bir artı x iki eşittir yedi diye parçalasam. Yani ne yapmış oldum? Şuradaki üç x biri iki x bire x bir şeklinde ayırdım. Burada aslında benim denklemimin köklerinin x bir ve x iki olması demek bana bir ipucu veriyor aslında baktığınızda. O da nedir? x biri ben denklemde yerine yazsam. Şöyle x bir diye. Burası ne olmuş oldu arkadaşlar? x birin karesi artı iki x bir o da eşittir. K'yı karşıya gönderdiğim için eksi k biçiminde yazabilirim. Demek ki şuranın eksi k olduğunu görebiliyoruz. Aynı zamanda biraz önce bulduğum x bir artı x ikinin eksi iki olduğu, yani şuranın da eksi iki olduğunu görürsem eksi k eksi iki eşittir yedi gelmiş oluyor ve k'yı buradan ne olarak bulmuş olduk arkadaşlar? Eksi dokuz, yani Adana diyoruz. X kare eksi n artı dört x artı n eşittir sıfır denkleminin köklerinin x bir ve x iki olduğunu söylemiş. x bir bölü x ikinin eksi bir olduğunu söylüyor. Ve bu denklemin pozitif kökü kaçtır demiş. Arkadaşlar burada yapacağımız şey şu olacak. Bunu içler dışlar çarparsak x bir eşittir eksi x iki olarak geliyor. Yani bunu da karşı tarafa gönderdiğimde x bir artı x ikinin sıfır olduğunu görüyorum. Yani bu ne demektir aslında? Simetrik kök. Simetrik kökte hatırlıyorsanız buradaki katsayının sıfır olması gerekiyordu. Yani n dediğim değer kaç çıkmış oldu arkadaşlar? Eksi dört. N yerine ben denklemde tekrar eksi dört yazarak çözüm yaparsam burası sadeleşir. X kare, n yerine eksi dört yazacağım için şurada eksi dört eşittir sıfır geliyor. Buradaki denklemi sıfırladığımda x ya iki ya da x eşittir eksi iki olarak çıkıyor. Bizden istediği pozitif köklü, yani alacağımız doğru cevap Bursa diyoruz. Hemen sıradaki soruma geçiyorum. X kare eksi ax artı b eşittir sıfır denkleminin köklerini bize vermiş. Buradan hemen x bir artı x iki yazıyorum. Kökler toplamımız eksi b bölü a'dan dolayı a biçiminde geliyor. x bir çarpı x iki, yani kökler çarpımımız da c'nin a'ya oranından b biçiminde geliyor. Hemen şurada x bir artı x ikiye a, şuradaki x bir artı x ikiye de a dersek yapacağımız denklem a bölü üç artı bir bölü a eşittir iki biçiminde geliyor arkadaşlar. Burayı a ile burayı üç ile genişletirsek a kare artı üç bölü üç a o da eşittir iki biçiminde çıkmış oldu. Buradan içler dışlar yapıp a kare artı üç eşittir altı a. altı a'yı da sol tarafa atarsak a kare eksi altı a artı üç eşittir sıfır şeklinde denklemimiz geliyor. Arkadaşlar burada a'nın alacağı değerler toplamı derken aslında kökler toplamından bize bahsediyor. Yani kökler toplamımız eksi b bölü a olduğu için bu bize bir kolaylıktır. Eksi b'nin a'ya oranından aradığımız cevap altı olarak çıkıyor diyoruz.
Sıradaki soruma hemen geçiyorum vakit kaybetmeden. A ile B'nin kesişiminin bir olduğundan bahsetmiş. Yani anlatmak istediği özetle şu oluyor arkadaşlar. Bir değeri her ikisini de sağlamak zorunda. Yani yukarıda ben x yerine bir yazdığımda denklemim bir artı p artı p artı bir eşittir sıfırdan iki p artı iki sıfır olacağı için p buradan ne olarak gelmiş oldu arkadaşlar? Eksi bir. P yerine ben gelip eksi biri yerine yazarsam, buradaki p yerine eksi biri yazıp x yerine de bir yazdığımda bu denklem sağlamak zorunda. Hemen işlemimi yapıyorum. bir eksi x artı q, x'in burada bir olduğunu biliyorduk. Şöyle bir yazalım. Eşittir sıfır. Yani q'yu buradan kaç bulmuş olduk arkadaşlar? sıfır. Q yerine sıfır yazarsam p'nin de zaten eksi bir olduğunu biliyorum. Bu b'nin denklemini tekrar yazıyoruz. Bakın x kare p'nin eksi bir olduğunu bildiğim için eksi x eşittir sıfır olarak çıkmış oluyor. Hemen buradaki denklemde yapacağım şey şu. X parantezini alırsam x eksi bir gelir. Yani buradan köklerden biri bir, diğeri de sıfır olarak çıkmış oldu B kümesinde. Benden istediği B kümesinin bir dışındaki kökü nedir? Bir dışındaki diğer kökümüz ne olmuş oldu? sıfır diyoruz. X kare eksi kx artı otuz altı eşittir sıfır denkleminin kökleri birbirinden farklı pozitif tam sayılar olduğuna göre. Hemen yapacağımız şey şu arkadaşlar. Birbirinden farklı pozitif tam sayılar bu denklemin kökleri ise bir kere ne anlamamız gerekiyor? Bu işlemin bir kere deltası birbirinden sıfırdan büyük olacak. Ve kökler birbirlerinden farklı dediği zaman aslında aklımıza daha kolay gelebilecek olan bir şey var. O da şudur. x bir çarpı x iki yani kökler çarpımım otuz altı. Kökler toplamımda yani x bir artı x iki de b eksi b bölü a'dan k'ya eşittir. Kökler birbirlerinden farklı pozitif tam sayı dediği için o zaman benim burada kökleri birbirine yakın seçmem gerekir. Hemen şöyle tekrar yazalım. Birbirine yakın seçilmesi gerekir. Sebebi ne? Çünkü K'nın bizden en az olmasını istemiş. Sayılar ne kadar birbirlerine yakın olurlarsa burada arkadaşlar o zaman bizim bu çıkacak olan sonucumuz o kadar az olmuş olacak. İki çarpanın birbirine en yakın olan ve birbirlerinden farklı olacağı için altıya altı alamıyorum, onu unutmayın. En yakın diğer ifademiz kaç vardır? dokuz ile dört. dokuz ile dördü topladığım zaman aradığım K değeri en az kaç olarak çıkmış olacak? on üç. Başka hemen bir örnek verecek olursam on ikiye üç de alabilirdim ama on iki ile üçü alırsam burada aradığım cevap on beş olacağı için gittikçe artıyor dikkat ederseniz ve benden K'nın en az değerini istediği için ben sayıları zaten birbirlerine yakın seçmiştim diyorum.
Geldik on sekize. M sıfırdan farklı gerçel sayı olmak üzere x kare eksi mx artı m eşittir sıfır denkleminin köklerinden biri diğerinin yarısı olduğuna göre. Şimdi arkadaşlar burada yapacağımız şey şu. Ben x bir köküne k dersem diğer x iki olan köke de iki k olduğunu düşünelim. Böyle olsun diyelim. Şimdi topladığımda kökler toplamı üç k geliyor ve ben kökler toplamının eksi b bölü a olduğunu, yani üç k'nın m çıkacağını biliyorum. İkincisi köklerin çarpımı, yani k ile iki k'nın çarpımından iki k'nın karesi geliyor. Kökler çarpımı da c'nin a'ya oranından dolayı m olarak geliyor. Demek ki bunların ikisi de m'e eşit olduğu için bu k'lı olan denklemler de birbirlerine eşit olmak zorunda. Yani üç k eşittir iki k'nın karesinden k'yı buradan kaç buluyoruz arkadaşlar? üç bölü iki olarak bulmuş olduk. K üç bölü iki ise denklemde şurada bir tanesini de yerine yazalım. üç çarpı üç bölü iki, aradığım cevap dokuz bölü iki geliyor. Yani m dediğim sayı dokuz bölü iki, yani dört buçuktur diyoruz. Hemen sıradaki soruma bakıyorum arkadaşlar. Buradaki denkleme ait olan kökleri yazacak olursak x bir eşittir üçtür. Şurayı sıfırlayan değer. Burayı sıfırlayan değer de yani x iki dediğimde iki bölü a'dır diyorum. Bu denklemin kökleri aynı olduğuna göre arkadaşlar burada üçü denklemde ben yerine yazdığımda bu denklemin sağlanması gerekiyor. Ya da şöyle yapabiliriz. Kökler toplamı yani üç artı iki bölü a bize eksi b bölü a'dan dördü vermek zorunda. Ve buranın dördü sağlaması için a dediğim değerin iki olması gerekiyor. A'ya iki dersem iki bölü ikiden x ikiyi bir olarak buluyorum. Bu sefer köklerimizi çarptığımız zaman yani üç çarpı birden üç geliyor. O da eşittir. Kökler çarpımında c bölü a'dan dolayı b biçiminde çıkmış oluyor. Yani a iki değeri çıktı. B de üç çıkmış oldu. Bizden toplamını beş olarak istemiş. X kare eksi altı x artı m artı n eşittir sıfır denkleminin kökleri m ve n'dir. Buna göre kökler farkının pozitif değeri kaçtır demiş. Arkadaşlar burada öncelikle kökler toplamı yani m artı n'i kullanacak olursam eksi b bölü a'dan dolayı kökler toplamımız altı geliyor. Demek ki şurada m artı n yerine altı yazabilirim. Demek ki denklemim x kare eksi altı x artı altı eşittir sıfır biçiminde çıkıyor. Kökler farkı demiş. Ben size bunu not olarak söylediğim zaman şöyle bir kural vardı.
x bir eksi x iki mutlak değerce negatif olmaması için kök delta bölü mutlak değer a biçiminde yazıyorduk. Delta dediğim ifade hemen şurada hesaplayalım. Delta eşittir b'nin karesi eksi dört çarpı a çarpı c geliyor. otuz altı eksi yirmi dörtten delta'yı kaç bulmuş olduk? on iki. O zaman buraya kök on iki bölü a dediğim katsayı bir olduğu için kök on iki bölü birden aradığım cevap iki kök üç şeklinde gelmiş oldu. Sıradaki sorumuza bakalım hemen arkadaşlar. Denkleminin simetrik kökleri x bir ve x ikidir demiş. x bir artı x ikinin sıfır olduğunu hatırlayalım hemen simetrik dediğinde. Ve ben x bir eşittir eksi x iki olduğunu bildiğim için x bir bölü x ikinin kaç olduğunu görüyorum arkadaşlar burada. Eksi bir. Hemen devam ediyorum. Burada x'leri paranteze alıp denklemi düzgün yazacak olursak x kare eksi parantezinde a kare eksi bir x, a'yı da sol tarafa gönderdiğimde eksi a eşittir sıfır şeklinde bir denklem elde ediyorum. Hatırlarsanız buranın içinin sıfır olması gerekiyordu. Yani a dediğim değer ya birdir ya da a dediğim değer eksi birdir. Bu birincisi. İkincisi simetrik kökle ne kuralımız vardı arkadaşlar? Kökler çarpımı yani c bölü a'nın eksi a bölü birin yani sıfırdan küçük olması gerekiyordu. Ben burada a'yı ancak bir kabul edersem burası negatif geleceği için demek ki a eksi bir değil artı bir olmak zorunda. A'yı da artı bir alırsam bir eksi birden aradığım cevabı sıfır şeklinde bulmuş oluyorum. Evet arkadaşlar, sizler de bu kalan üç soruyu benzer biçimde gösterdiğim taktikleri uygulayarak çözümlerini yapabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda hep beraber görüşmek üzere. Hoşça kalın.